Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte birkaç dakikada nasıl iPhone 6 sıfırlanır veya S. Babam gördüm bu telefonu alırken orada XS mi yazıyordu? X S X mi yazıyordu? Sonra bunu iPhone 6 olarak verdi. O da ne yapmış biliyor musun? Okula giderken düşürmüş. Okuldan çıkarken biliyorum. Okulda düşürmüş. Bilmiyorum, bir şey yapmış. Sonra ekranı çökmüş. Kocasına sormuş, ekran niye böyle olmuş? Ekranı düzeltebilir miyiz dedi. Hoca da demiş ki yok yok, ekranı gitmiş demiş. Ben de şimdi bunu nasıl sıfırlayacağım size göstereceğim şimdi. İlk önce bilgisayarınızı açıyorsunuz. Normal. Yeni çıkan bir tane uygulama varmış iPhone iTunes diye. Onu Microsoft Store'dan yükleyin. Eğer varsa yüklemeyin. Direkt açın uygulamayı. Sonra bende şu an yok. Şu an bu telefonu ablam alacak okula gelince. Okuldan gelince. Ablam zaten akşam gelir. Dur bir şey yapıp geliyorum. Geliyorum. Adam getiriyor. Açıyor. Ablam şimdi bilgisayarınızı açıyorsunuz ve Apple bilgisayarlarda da sıfırlayabilirsiniz bu telefonu. Şimdi bilgisayarı açıyorum. Benim bilgisayarım zaten var. Windows 7'ydi. Şimdi biz bu bilgisayarı önceden, ben bu arada doğum günümü söylemeyeceğim. Yani sadece bak, bilgisayarınızı açıyorsunuz. Bilgisayarınızı açıyorsunuz normal. Heh, açtınız mı? Geliyorsunuz, bilgisayarınızı açıyorsunuz. Normal bunlar. Şöyle şifreyi yazalım. Heh, yazıyormuş. Heh, bilgisayarıma girdim. Tamam. Bilgisayarı şimdi iTunes uygulamasından bağlayacağım ve sıfırlayacağım. Bütün uygulama şeylerini yapacağım. Ama ilk önce babam bu videoyu görmemesi lazım. Ben sıfırladım diye bir tane babamı bir arayacağım ama nasıl yapacağım, videoyu durdurup. Bilgisayarınıza giriyorsunuz. Ben bunu yapmayacağım. iTunes çünkü babam falan kızar.
Ben sıfırlamayacağım. Babam gelince sıfırlarız. Heh, bilgisayarınızı açtınız mı? Şimdi aramaya Microsoft Store yazıyorsunuz. Bunları normal. Bilgisayar aç. Bilgisayar şu an açıldı. Şu an bir açılmaya çalışıyor çünkü yavaş. Geldiniz. Bilgisayarınıza oturdunuz. Şimdi bununla alakalı bir video izledim. Oradan da yapıyorlar. Şuraya M yazınca direkt çıkıyordur. Microsoft Store. Şimdi ben başlattan şu başlat bölümünden şu uygulamayı silmeyi eğlenceliyorum. Şu an çökmüş gibi. Ne yazıyorum şu an? Uzaktan masa şey çıktı. Ben de şu an şu kocaman bir ne yazalım. Ha, Microsoft Store'a giriyorsunuz. Ben iTOS'a gireceğim çünkü iTOS benim uygulama şeyimde yok iTOS. iTOS'u önceden kurmuştum ben ama şimdi sıfırladığımız için kuramıyorum. Bu arada benim bir sürü arka planım var. Dur dur dur, şu an tam bir şey oldu. Aksilik oldu. Bilgisayar açılırken ben bastığım için şöyle bir çökme oldu. Beyaz ekran oldu. Bu kısa sürür. Bozulmadı yani. Sıfırla. Allah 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 Allah. Telefon gidiyordu az kalsın. Bekleyelim. Şöyle. Telefon. Ha. Böyle koyalım. Neyse, bilgisayar şöyle oturtunuz. Tamam, Microsoft Store'a girdiniz. Girdik. iTOS sizin bilgisayarınızda önceden yüklüyse sıfırladıysanız bilgisayarınızı burada direkt çıkacaktır. Ama önceden yüklemeseydiniz aramaya iTOS yazıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şöyle arka kamera yapamıyor. Şunu yazıyorsunuz. Şu uygulamanın aşağıdaki. Ben indireceğim şimdi. Videoyu durdurup indireceğim. Çünkü bunun indirilmesi saatlerce sürüyor. Ama birkaç saat sürüyor herhalde. Ben şimdi video... Aa, al çıktı. Al al. Ben şimdi interneti kapatırsam bunu açamaz. Bunu açamaz. Bunu açamaz ya. Ben indiriyorum yine de. Bu indirilir herhalde ya. İnşallah ücretsiz indirilir. Aa, indiriyormuş. İndiriyormuş. Oğlum hesap mesap girmemize gerek yokmuş. Neyse şimdi. Mesela bilgisayarınızın Bunun şarj aleti falan filan takın. Bilgisayarınızı bağlayın. Ben yapmayacağım. İndiriliyor şu an. Ben şimdi babam gelince yapacağım. Alakası babamda. <laughs> İndiriliyor şu an. iTunes uygulaması sizi kurtarırdı. Telefonunuzun ekran gitmiştir. Bir şey olmuştur. Böyle bir şeyler olmuştur. Yani kapanmıştır. Bir şey olmuştur falan filan yapınca bir şey, iPhone'u ilk aldığınızda iPhone bozuk çıktığında bu uygulamalarla indirebilirsiniz. Çok kolay. Bir de bu uygulamada sıfırlama da yapabiliyorsunuz. Hem de müzik dinleyebiliyorsunuz. Müzikleri siz kendi indirebiliyorsunuz. Kafanıza göre indirebiliyorsunuz. Şimdi ben videoyu indirip videoyu şimdi şey yapıp şey yapacağım. Durdurup indirmesini bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, uygulama indirildi. Açıyorsunuz. Bilgisayarınıza bağladığınızda bir uyarı çıkacak. Açtınız. Kabul ediyorum'a tıkladınız. Kabul ediyorum. Çıktı. Tıkladım. Şimdi iTunes uygulaması açıldı. Evet. Şimdi bak, kabul ede basıyorsun. Hoş geldiniz. Buradan telefonunuzu bağladığınızda orada bir şey çıkacaktır. Bir tane şey. Orada bir tanesine tıklıyorsunuz. Bir tanesi iptal, iptal. Ona basarsanız sıfırlayamıyorsunuz. Bir tanesini tıklayınızda sıfırlayabiliyorsunuz. Ben sıfırlamayacağım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atmayı, abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bye bye. Ama abone olmayı, zil tuşunu açmayı ve like tuşunu paramparça etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.